Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz mutlak değerli denklem ve eşitsizlikler. Önce denklemlerle başlayalım. Mutlak değerli denklemlerde ilk olarak şunu bilmemizi istiyorlar. Eğer a sıfırdan büyükse, yani pozitif bir değerse fx eşittir mutlak değer içerisindeki ifade bu pozitif bir değere eşitse, fx eşittir a ise, mutlak değer fx a ise bunu iki durumda inceleyeceğiz. Birinci durumumuzda mutlak değeri kaldırıp aynen a'ya eşitleyeceğiz. İkinci durumda da bu sefer fx'i a'nın eksilisine, yani eksi a'ya eşitleyeceğiz. Şurada görüldüğü gibi. Her ikisinden de elde ettiğimiz sonuçlar bizim bu mutlak değerli denklemimizin çözüm kümesinin elemanları, yani köklerimizdir olacak. Örneğin üç x eksi yedi eşittir mutlak değer içerisinde üç x eksi yedi eşittir iki mutlak değer denklemde. Ne yaptık? İlk olarak aynısını eşitledik. Yani üç x eksi yediyi ikiye eşitledik. İkinci olarak da üç x eksi yedi eksi ikiye eşitledik. Birinci denklemimizden, yani üç x eksi yedi eşittir ikiden x'in üç olduğunu, ikinci denklemimizden, yani üç x eksi yedinin eksi iki olmasından da x'in beş bölü üç olduğunu bulduk. Bu ikisi bizim denklemimizin, mutlak değer denklemimizin kökleridir deriz. Bu ilk olarak söyleyeceğimiz olay. Daha sonra buna bağlı olarak ax artı b eşittir c, mutlak değer içerisinde ax artı b eşittir c şeklindeki bir mutlak değerli denklemimiz varsa bunun iki tane kökü vardır normal şartlarda. Ve bu iki tane kökün kökler toplamı eksi iki b bölü a'ya eşittir. Yani yukarıda bulduğumuz üç ile beş bölü üçü toplarsam ne yapar? on dört bölü üç yapar. on dört bölü üç dediğimiz ifade, buradaki ifadem bakın burası a, burası da b'dir. B eşittir eksi yedidir. Eksi iki b demek b eksi yedi ise eksi iki b on dörttür. A da üçtür. on dört bölü üçe eşittir diyoruz. iki x eksi yedi eşittir beş. Denkleminin kökler toplamı nedir dediğimizde buradaki a'mız iki, b'miz eksi yedi. O zaman kökler toplamı demek formülünü kullanırsak eksi iki çarpı b dediğimiz şey yine eksi yedi bölü a da ikidir. İkiler sadeleşirse eksi eksi yedi de artı yediye karşılık gelir. Yani bunun kökler toplamı yediye eşittir arkadaşlar. Son olarak bununla ilgili iki tane mutlak değerli ifademiz, her ikisinde birinci dereceden bir bilinmeyen ifadeler. Ax, ax şeklinde her ikisi de verilmişse birinin yanında ax artı b var, diğerinin yanında da işte ax'in yanında artı c var. Bunlar mutlak değerliler ve toplanmışlarsa d e eşitse, tabi d yine burada pozitif bir tam sayı olmak üzere Bunun kökler toplamı ise, yani bir tane olduğunda kökler toplamı eksi iki b bölü a ise iki tane ayrı ayrı mutlak değerin kökler toplamı da b artı c bölü eksi a'dır. Bunu üç tane olarak verilirse b, c, d de burada mesela ise b, c, d bölü eksi a'dır diye de ne yapacağız? Ee, geliştirebileceğiz. Bu çok fazla karşıma, karşımıza çıkan bir durum değil ama çıktığı zaman da ne yaptığımızı bilmemiz gerekiyor. Örneklerimize bakalım arkadaşlar. üç x eksi beş eşittir on üç şeklinde bir mutlak değerli ifade var. X'in alabileceği değerlerin çarpımı toplamı sorsaydı eksi iki b bölü a'dan yapabilirdik ama çarpımı sorduğu için ayrı ayrı köklerini bulmamız ve buradan e, bulduğumuz kökleri de çarpmamızı istiyor. Bunu ikiye ayırdık. İki durumda incelememiz gerekir dedik. Mutlak değeri kaldırdım ve direkt yazdım. İkinci durumda da mutlak değeri kaldırıp on üçü eksi on üç olarak değiştirdim. Birinci denklemimizden üç x eşittir eksi beşi karşı tarafa attım, artı olarak on sekiz oldu. Ve x eşittir her tarafı üçe bölersek altı olur. Birinci kökümüz bu. İkinci denklemimizde de üç x eşittir eksi beş yine karşı tarafa attım artı beş olarak eksi sekiz oldu. X eşittir eksi sekiz bölü üç oldu. Bana bu x'in çarpımını sormuş. Hemen bu ikisini getirip burada çarparsam, yani altı ile eksi sekiz bölü üçü çarparsak altı ile üç sadeleşir, iki kalır. iki çarpı eksi sekiz de bizim işlemimizin sonucunu verir. Yani eksi on altıdır deriz. Cevap A şıkkı. Evet. Bazen tek, bir önceki örnekte olduğu gibi tek mutlak değerli ifadeyi tekrar örneğimizi şöyle alalım. Tek mutlak değerli ifade eşittir pozitif bir sayı olarak verilebilir. E şunu da söyleyelim. Burası negatif bir sayı olsaydı arkadaşlar çözüm kümesini hiç incelemeden boş küme diyecektik. Eğer burası negatif olsaydı çözüm kümesini direkt olarak boş küme diyecektik. Şimdiki örneğimizde burada bir tane mutlak değer eşittir on üç demiş, pozitif bir değer demiş. Tek mutlak değer var. Burada eşitliğin her iki tarafında da mutlak değer varsa o zaman ne yapacağız? Bunun iki tane yöntemi var. Ee, benim daha sık kullandığım yöntemi söyleyeyim. Birincisinde e, yine ikiye ayıracağız bunu. Birincisinde mutlak değerleri kaldırıp aynen yazıyoruz arkadaşlar. Yani iki x eşittir x artı üç. İkincisinde de sol taraftaki eşitliğin sol ve sağ tarafındaki mutlak değer içindeki ifadelerden bir tanesini sabit bırakıp diğerini eksiyle çarpıyorum. Ben iki x'i sabit bırakayım. X artı üçü de eksiyle çarparsam eksi x eksi üç olarak yazdım. Bu ikisinden elde ettiğimiz sonuçlar yine bizim denklemimizin köklerini verecek. Bize bu denklemin küçük kökünü soruyor. Bulduğumuz köklerden küçük olanını istiyor yani. Buradan x'i karşı tarafa attık. X eşittir üç çıktı. Diğer tarafa baktık. X'i bu tarafa attım. Eksi x'i üç x oldu. üç x eşittir eksi üç ise x eşittir eksi bir. Bulduğum köklerden hangisi küçüktür? Tabii ki eksi bir daha küçüktür. Cevap da D şıkkıdır. Ha, diğer yönteme gelince, diğer yöntemde de Her iki tarafın karesini alacaksınız. Çünkü e, karelerini aldığımızda eksi de olsa artı da olsa bir eksi de bir artı eşitliyoruz ya. Karelerini aldığımızda bu e, durum ortadan kalkacak. Eksi artı almamıza gerek yok. Direkt olarak eşit olacak. E, buradan da çözümü ulaşabiliriz. Ama kare almada içerideki ifade birazcık daha karmaşık bir ifade olursa kare alırken biraz zorlanabiliriz. Bilginize. Evet. X kare artı beş çarpı mutlak değer x eksi on dört eşittir sıfır şeklinde ikinci dereceden bir denklem verilmiş. Bu denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi burada da mutlak değerli ifademiz tek bir yerde var. O da mutlak değer içerisinde x yazan yerde. O zaman bu ifadeyi alıyorum. Şurada göstereyim. Mutlak değer x'in iki durumu var. Eğer x sıfırdan büyükse mutlak değer x direkt olarak x'e eşit. Eğer x sıfırdan küçükse mutlak değer x eksi x'e eşittir diyoruz. İki durumu da her iki durumu da incelemek durumundayız arkadaşlar. Yani x sıfırdan büyük olduğu zaman da ne yapıp sonucun ne olduğunu görmemiz lazım. X sıfırdan küçük olduğunda da sonucun ne olduğunu görmemiz lazım. Hemen ilk duruma bakalım. X sıfırdan büyükse diyelim. Denklemimiz ne olur? X kare, sadece burası değişir. Mutlak değer x aynen x diye çıktığı için herhangi bir değişikliğe uğramadı. Eksi on dört eşittir sıfır oldu. İkinci durumumuzda ise x sıfırdan küçükken diyelim. Ne olur? X karede herhangi bir değişiklik yok. X sıfırdan küçükse şuradaki mutlak değer x eksi x diye dışarı çıkacak. Önde de artı beş var. Çarpıldığı zaman eksi beş x olacak. Eksi on dörtte de herhangi bir değişiklik yok. Değişiklik sadece mutlak değer ifadenin olduğu yerde. Şu parmakların ucundaki artı ve eksi de. Başka herhangi bir değişiklik yok. Bu iki denklemi de çözmemizi istiyor. Hemen birinci denklemden başlayalım. X, x diye ikinci dereceden denklemin üç terimler çözümüne çarpanlarımı da yaptığımız gibi yapalım ve bulalım. Eksi on dört çarpı eksi on dört toplam artı beş olan sayıları ben artı yedi ve eksi iki olarak aldım. Çarpanlarım x artı yedi ve x eksi iki olarak ayrıldı. Her ikisini de ayrı ayrı sıfır eşitlersem eğer ki buradan x'in eksi yedi, buradan da x'in iki olduğunu bulurum. Bitmedi. Burada bulduğumuz değerleri ne yapacağız? Bu x sıfırdan büyük dediği için burada e, bu aralıkta olup olmadığına bakacağız. X eşittir eksi yedi sıfırdan büyük müdür? Değildir. Bunu almayacağız. X eşittir iki sıfırdan büyük müdür? Evet. O zaman bunu alacağız. Şimdi aynı işlemi bir de sağ taraftaki durumda yapalım. Yine bunun çarpanlarını ayırdım. Bu sefer burası artı yedi eksi iki değil de eksi yedi artı iki olması lazım. Dikkat edin. Yani çarpanlarımız x eksi yedi ve x artı iki olarak ayrıldı. Bunun sıfır eşit olmasından x'in yedi, Bu çarpanın sıfıra eşit olmasında x'in eksi iki olduğunu bulduk. Yine aynı soruyu tekrar soruyorum. Yani x sıfırdan küçük aralığında mı bunlar diye. X eşittir yedi sıfırdan küçük müdür? Değildir. Alamayacağız. X eşittir eksi iki sıfırdan küçük müdür? Evet. O zaman bizim çözüm kümemiz aşağıdakilerden hangisidir dediğine göre iki tane elemanımız var. iki ve eksi iki. Yani E şıkkında olduğu gibidir. Evet. Şimdi mutlak değerli eşitsizliklere bakalım. Denklemi e, bu şekilde örneklerle çoğaltabilirsiniz. Eşitsizliklerde ne yapacağız? Ona bakalım. A pozitif bir tam sayı olmak üzere demiş. E, fx büyük eşittir. E, fx e, mutlak değer fx küçük eşittir a ise, yani mutlak değerli bir ifade pozitif bir sayıdan küçük eşit olarak verilirse bunun çözümü budur arkadaşlar. Şuraya tekrar yazalım. Eğer fx değeri küçük eşit a ise bunu nasıl yazabiliriz diyor. Fx'i yazdım ortaya. Buraya a'yı, buraya da a'nın eksilisini yazarak işlemi tamamlarım. A eğer negatifse, negatif olduğu zaman da diyoruz ki fx mutlak değer fx a'dan küçükse, mesela a negatif bir sayı dediğimiz eksi üç. Mutlak değerli bir ifadenin eksili bir sayıdan, örnekte olduğu gibi eksi üçten küçük olduğunu, küçük olduğu durumları araştıracağımızdan dolayı mutlak değerli ifadenin zaten sıfırdan küçük olmayacağını biliyoruz. O zaman sıfırdan küçük olmayan, olamayacak bir ifade eksili bir değerden de zaten kesinlikle küçük olamaz. Dolayısıyla çözüm kümesi ne diyeceğiz? Boş küme diyeceğiz arkadaşlar. Mutlak değerli bir fx ifademiz sıfırdan küçük eşit olarak verilmişse, eksili bir sayı da sıfırdan küçük eşit olarak verilmişse, dediğimiz gibi sıfırdan küçük olamaz ama sıfıra eşit olabilir deyip mutlak değerin içindeki ifadeyi direkt olarak sıfıra eşitlememiz yeterli olacaktır. Mesela iki x artı bir eşittir sıfır olarak verilmişse eğer ki, ya da şöyle küçük eşit sıfır olarak verilmişse, bunu iki parçada düşünelim. iki x artı birin bir sıfırdan küçük olduğunu, bir de mutlak değer içerisinde iki x artı birin sıfır eşit olduğu durumudur. Bunun mümkün olmadığını söyledik. Sadece bunu alacağız. Buradan da fx'in yani iki x artı birin sıfır eşit olması işimizi görecek diyoruz. Son olarak bu kısımda e, mutlak, de, mutlak değerli bir ifademiz bu sefer e, pozitif bir sayıdan büyük ya da eşitse. Şuraya yazalım. Fx ifademiz büyük eşittir a. Mutlak değerli fx a'nın pozitif bir sayı olduğunu söyledik. Bunu çözerken buradaki gibi tek aşamalı değil de aynı diğer biraz önceki örneklerde gördüğümüz gibi ikiye ayıracağız. Bir, mutlak değeri kaldırıyorum. Aynısını yazıyorum. İki, yine mutlak değeri kaldırdığımda fx yazdığımda bunu yön değiştirip büyüğü küçük olarak yapıp a'yı da eksi a olarak yaparak her ikisinden de bulduğumuz çözümleri göstermeye çalışıyoruz.
Burada örnekte vermiş. Mutlak değer içerisinde x eksi iki bölü üç büyük eşittir iki demiş. ikiyi görüyorsunuz. Pozitif bir sayı. Büyüklük var. Büyüklük olduğu için ikiye ayırdık. Birincisinde mutlak değeri kaldırdım. Aynısını yazdım. İkincisinde şu büyük eşitin yönünü küçük eşit yapıp ikiyi de eksi iki olarak değiştirdim. Ve her ikisinden de e, çözümü yaparak işlemimizin sonucunu bir taraftan x'in sekizden büyük eşit olduğunu, diğer tarafta da küçük eşit eksi dört olduğunu gördük. Bu da büyük olarak verildiği zaman. Küçük olduğu zaman küçük ya da küçük eşit, büyük ya da büyük eşit olarak verildiği zaman. Küçük eşit için söylemiştik. Büyük eşit e, a dediği zaman ve bu a eğer ki negatif bir sayıysa arkadaşlar, yani mutlak değerli bir ifadenin negatif bir sayıdan büyük olmasını araştır diyor bana. Ben de araştırmaya gerek yok diyorum. Mutlak değerli bir ifade zaten sıfırdan büyük eşit olduğuna göre, sıfır ya da sıfırdan daha büyük olduğuna göre eksilerin bütün eksilerden de büyüktür deriz. Araştırmaya gerek yok. Çözüm kümesi reel sayılardır. Bakın buradaki boş küme buradaki reel sayılara karşılık geliyor. Mutlak değerli bir ifade bir aralıktaysa, A B aralığındaysa, A'nın da B'nin de pozitif olduğunu düşünerek söylüyoruz. O zaman bunu da ikiye ayıracağız. Mutlak değeri kaldıracağım. Bir aynısını yazacağım. Bir de bakın içeridekini f eksi yaptım ya da bunu şöyle değil de şöyle yazabiliriz. Veya dedik. Ne yapıyoruz? İçeridekini aynen bırakıyorum. B'yi bu tarafa eksi B olarak, A'yı da bu tarafa eksi A olarak ne yapabilirim? Alabilirim. Bu iki durumda yine incelemek durumundayız. Mutlak değerli fx ifadesi mutlak değerli gx ifadesinden küçük ya da eşit olarak verilmişse her iki tarafın karesini alarak mutlak değerlerden kurtuluyoruz. Bunu biraz önce söylemiştik. Burada da yine karşımıza geldi. Ee, bir tarafta mutlak değer var ama diğer tarafta e, yine x'e bağlı bir gx fonksiyonumuz varsa mutlak değerli ifade küçük eşittir gx ise, bakın fx'i mutlak değerli ifadeyi aynı ilk verdiğimiz durumdaki gibi sağına soluna gx'leri yazıyorum. Bir tarafa gx'in kendisini, diğer tarafta gx'in eksilisini yazıyorum. Yani ters işaretini yazıyorum. Ve bu şekilde çözmeye devam ediyorum. Ancak uyarı kısmımıza dikkat edelim. Uyarı kısmında da diyor ki burada bulunan x'ler, yani bulduğumuz x kökleri kaç tane bulursak bulalım önemli değil. Bunların hepsini gx'te yerine koymamız lazım. Gx çünkü mutlak değerli değil. Ve gx'in pozitif olması lazım. Bulduğumuz e, x'leri gx'te yerine yazdığımızda eğer sonucumuz pozitif çıkmıyorsa o zaman bunu çözüm kümesine dahil etmeyeceğiz arkadaşlar. Bunu kenara bırakacağız. Eğer sıfırdan büyükse, pozitifse gx o zaman dahil edeceğiz diyoruz. Buna da özellikle dikkat edeceğiz. Buna benzer bir durumumuz biliyorsunuz köklü ifadelerde de vardı. Kökün içerisinde bunu denememiz, göstermemiz gerekiyordu.
Şimdi örneklerimize bakalım eşitsizliklerle ilgili. Mutlak değer içerisinde üç x eksi beşin on sekizden küçük olduğunu, yani bir önceki sayfada ilk verilen durumu değerlendir diyor. Küçük olarak verildiği için hemen buraya devam edelim. Mutlak değeri kaldırdım. on sekizi ve bu tarafa da eksi on sekiz yazarsam mutlak değerden bu şekilde kurtulmuş olurum. Devamında da her tarafa on beş ekledim. on beş ekledim. on beş eklersem eksi on beş gider. on beş eklersem otuz üç olur. Her tarafı üçe böldüm. X'i bulmak istiyorum çünkü eksi üç üçe bölürsem bir. Pozitif sayıya çarpıp bölmek eşitsizliğin yönünü değiştirmeyeceği için aynen bıraktım. otuz üçte üçe böldüm on bir. Benim aralığım budur arkadaşlar. Burada bu aralığı gösteren hangi şıktır dediğimizde dikkat ettiğinizde eşitlikler yok. Sadece küçükler var. Dolayısıyla içi boş olacak. İçi boş olan şık da e, eksi bir ile on birde için, yani uç noktalar olmak üzere C şıkkıdır diyebiliriz. Evet. Mutlak değer içerisindeki x eksi üç, dışarıda artı x var, küçüktür on beş. Şimdi bu hem eşitsizlikte hem denklemde karşımıza çıkabilecek durum. Buraya dikkat edelim. Dedik ki bir ifadenin hem eş, hem mutlak değer eşitlikle hem de denklemde bir tarafta mutlak değer olarak yalnız kalması gerekir. Denklemde de geçerli, eşitsizlikte de geçerli. Yani şunu anlatmaya çalışıyoruz. Buradaki x benim için bir sorun. Bu x'i sorun olmaktan kurtarmak için x ne yapmamız lazım? Mutlak değerin yanından uzaklaştırmamız lazım ve mutlak değeri yalnız bırakmamız lazım. O zaman ne olur x giderse? Mutlak değer içerisinde x eksi üç ifadesi burada kalır. X bu tarafa gittiği için on beş eksi x şeklinde kalır. Bu da en son vermiş olduğumuz eşitsizlik durumundaki en son özelliğe bakıyor. Ne yapıyoruz? Biz bu şekilde verilen ifadede e, ifadeyi mutlak değer bir şeyden küçükse ne yapıyorduk? Mutlak değeri kaldırıyorum. ikiye ayırıyorum. Bu tarafı on beş eksi x, burada bunun eksilisiyle çarpıyorum. Yani eksiyle çarparsak bunu ne olur? E, işaretlerini değiştiririm. Eksi on beş artı x ya da x eksi on beş diye de yazabilirim. Bu da tamam. Bulduğumuz x'leri yerine koymamız gerektiğini e, hatırlayalım. Önce yapalım. Şimdi bu şekilde verilen bir eşitsizliği mutlak değerden kurtardık olayı. Eşitsizliği çözerken ne yapıyoruz? Burayı bir alıyoruz, çözüyoruz. Bir de bunu alıyoruz, bir çözüyoruz. Her ikisinden elde ettiğimiz çözümleri karşılaştırıyoruz demiştik. Önce sol taraftaki ifadeyi bir alalım. Ne gördük? X eksi on beş küçüktür x eksi üç. Burada x'lerin birbirini götürdüğünü, eksi on beşin de eksi üçten küçük olarak kaldığını görüyoruz. Doğru mudur bu? Eksi on beş eksi üçten küçük müdür? Evet, küçüktür. Buradaki tüm elemanları alabiliriz. Şu anda tüm reel sayılar bizim çözüm kümemiz. Ancak diğer tarafta bulduğumuzda kesişimini alacağız. Yani diğer tarafta ne bulsak bulalım bizim orta elemanımız direkt olarak o olacak. Çünkü e, sol taraftaki işlemin sonucu evrensel küme çıktı gibi düşünebilirsiniz. Buradaki durumda da x eksi üçün on beş eksi x'ten küçük olduğunu söyledik. Eksi x'i karşı tarafa artı x olarak gönderdim. Aynı şekilde eksi üçü artı üç olarak gönderirsem on sekiz dedim. X küçüktür dokuzdur dedim. X'in dokuzdan küçük olması, bakın x'in dokuzdan küçük değerler verdiğimizde ne olur? Şurasının negatif olmaması gerekiyor. Değil mi? Yani x'e dokuz versem burası altı olur. X'e sekiz versem burası yedi olur. X'e altı versem burası kaç olur? dokuz olur gibi verir. Yani x'e dokuzdan küçük hangi değeri verirsem vereyim arkadaşlar, bunu sağlar. O zaman burada bir sıkıntı çıkarmaz. Demek ki burada tüm sayılardı. Burada x dokuzdan küçük olan değerlerdi. X'in kesişimi x dokuzdan küçük olan değerlerdir. Benim çözüm kümem, en geniş çözüm kümem budur şeklinde söyleyebiliriz. Burada denemeyi unutmuyoruz. Denediğimizde herhangi bir sıkıntı çıkmadı. O yüzden e, direkt olarak yapabildik. Evet. Bir diğer örneğimizde, son örneğimizde, bugünkü yapacağımız son örnekte demiş ki e, mutlak değer içerisinde dört eksi x yanında artı bir var. Sol tarafta küçük eşit olarak iki, sağ tarafta da büyük olarak dokuz verilmiş. Bunu sağlayan tam sayıların toplamı kaçtır demiş arkadaşlar. Biraz önce söylediğimiz olaya dikkat edin. Buradaki artı bir mutlak değerin yanında fazlalık. O zaman her iki tarafa bunu eksi bir olarak geçirerek işlemimize başlayalım. Yani eksi bir diye geçerse ikiden bir çıkardım. Mutlak değer görmüş olduğunuz gibi yalnız kaldı. dokuzdan da biri çıkardım bu. Soruya buradan devam edeceğiz. Mutlak değerli bir ifade belli bir aralıkta verilmiş. Ne yapıyorduk? İkiye ayırıyorduk. Birinci ayırdığımızda mutlak değer falan hiç görmeden aynen yazıyorum. İkinci ayırdığımda da ne yapıyorum? Ortadaki mutlak değeri yazıyorum. Eksiyle çarpıyorum. Bakın eksiyle çarparsam eksi sekiz bu tarafa geçer. Küçük eşit eksi bir de bu tarafa geçer. Şimdi bu ikisinin ayrı ayrı çözümünü ne yapmamız gerekiyor? Yapmamız gerekiyor. Önce buradan başlayalım. Önce dördü uzaklaştırdım. Her iki tarafa gönderdim. Yani her iki tarafa e, eksi dört yazdım. Eksi üç olur. dörtler gider. Burası da eksi dört yaparsak buraya ne yapar? dört kalır. Eksi x artı x yapmak için eksiyle çarptım. Artı oldu. Eşitsizliklerin yönleri değişti. Bakın. Burası üç. Burası da eksi dört oldu. Buradaki e, değerlerimi ne yapacağım? Alabileceğim. X bunlar olabilir. Yani x ne olabilir? Hemen burada gelmişken yapalım.
Ee, üç, pardon burası özür dilerim. sekizde burada eşitsizlik yoktu. sekiz şurada eşitsizlik yok. Yani çarptım. dörtte de şu şekilde eşitsizlik yok. üç olabilir, iki olabilir, bir olabilir, sıfır olabilir, eksi bir, eksi iki, eksi üç ama eksi dört olmaz. Tam sayı olarak düşündüğümüz için buradan alabilecek değerler bunlar. Bunların toplamı zaten hepsi birbirini götürdüğü için buranın toplamı sıfırdır. Şimdi geldik buraya. Yine çözümümüz burada gizli. Yine dördü her iki tarafa gönderdim. Eksi dört olarak eksi on iki, eksi x, eksi beş oldu. Evet. Şimdi eksiyle çarptım. Yön değiştirdim. Yön değiştirdim. Değil mi? Evet. E, ne oldu burası? Eksiyle çarptığımda on iki oldu. Burası ne oldu? beş oldu. Demek ki x beş ile on iki yarı açık aralığında beş dahil on iki dahil değil. Buradaki tam sayılar beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on birdir deriz. Bunların toplamı, bunu değişik yollarla yapabiliriz. İster direkt teker teker toplarsın. İster burada tek sayıda adet var. Kaç tane var? üç, altı, yedi tane var. Ee, son terim artı ilk terim, ilk terim bölü iki, yani ortanca terim çarpı terim sayısı. Ortanca terim sekizdir. Terim sayısı da yedidir. Benim bunların toplamı elli altıyı verir arkadaşlar. Yani cevabımız B'dir. Evet. Mutlak değer denklem ve eşitsizlikleri bu şekilde bitirmiş olduk. Bugünkü konumuz da bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.